Arkadaşlar part 2'si geliyor. Şimdi paraşütü aç.
Paraşütçüleri de
O dediğim adaya geliyorum Poyraz.
vuracağım o paraşütü.
Bir dakika lan.
O paraşütçüyü vuracağım.
Bak git bana karışma. Orospunun çocuğu.
Gel gelsene adaya.
Lan geliyordum. Adam orada öldürdü beni. Hoppa.
Gel bak. Geliyorum.
Şurada bir yer var. Orada durup keskin nişancılık mı yapsam?
Abi ben yanıma salıyorum.
Poyraz. Heh, gördüm seni.
Aa başkaları da yok aç.
Yemin et.
Evet.
Ya bunlar gelmesin abi ya. Her boka geliyor bunlar. SMG'yi al. Gelmeyin lan orospular. Yoksa seni havada vururum lan. Bu çocuğu ya. Poyraz gel bana yardım et. Biri havadan biri üstten vuruyor orospu çocukları.
Tamam ben ölüyorum, geliyorum.
Gel lan gel, ben zaten sana doluyorum. Orospu.
Aa beni tarıyorlar.
Ben de onları tarıyorum zaten.
Sen niye beni tarıyorsun?
What fuck be. Hoplama lan hoplama.
Kim öldürdü? Hadi abi adaya gidiyoruz.
Dur lan şurada keskin nişancılık yapıyorum, öldüreceğim onları.
Adaya gidiyoruz.
Orospuya bak, yerinde durmuyor.
Hadi adaya gidiyoruz.
Dur şunları.
Gel. Yanıma gel.
Aman koydu.
Yanıma gel bir.
Dur lan şunu öldürmem lazım benim. Nişancılık yapıyorum, bekle. Orospu'nu vuracağım. Ana avradım, ne oluyor burada? Sen hayırdır lan?
Gel.
Orospu çocuklara hoplamayın oraya.
Gel.
Dur oğlum, keskin nişancılıkla adaya gitmesinler diye vuruyorum onları. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın he.
Abi sen yere git, ben gidiyorum.
Orospunun doğurduna bak. Merhaba. Ulan bomba atarım ha. Keşke bomba olsaydı. Ya orospu çocuklar hala oraya gidiyor, gitme.
Bekle. Bekle benimle birlikte nişancı yapalım.
Ya orospu çocuklara bak, hep oraya iniyor. Amına kodumun doğurdu. Hemen sen de buraya.
Ben onların yanına gidip arkadan saldıracağım.
Kafadan vurmaz mı orospu çocuğu? Gel buraya.
Arkadan saldıracağım onlara.
P. Al tüfeği. Tüfekle vuracağım oğlum size.
Ben AK
AK.
Ha şurada biri var.
Ben gitme ulan orospu.
Abi niye öldürdün beni?
Ben öldürmedim. Ben yukarıda bunlar oraya gitmesin diye nişancılık yapıyor. Ya orospu çocuğu gitme oraya. Amına kodum lan. Orospu çocuğu. Ya niye ben öldürüyorum orospu çocuğu? Gel lan buraya.
Allah.
Bak dur. Amına kodum. Gel buraya gel gel. Amına koyayım sizin ben. Orospu. Gel gel top. Gel buraya orospu çocuğu. <clears throat> Ne kodumun topu. Piç beni niye öldürdün sen?
Adaya gidelim diyor.
Göte bak.
Hayır diyor.
Yukarıdan nişancılık mı yapıyorsun? Orospu çocuğu. Seni öldüreceğim lan. Neredesin? Çok. Amına kodum. Öldü. Gel lan seni de öldüreceğim. Bu ne lan? 11'i 1 geçiyor.
Ha. Abi gel adaya.
Bismillah.
Ya nasıl? Aşağı düştüm. Hadi gel.
Aşağı düşen sendine. Geliyorum ya ben de yapıyorum. <clears throat> Nişancılık yapmaktan vazgeçtim. Arkadaşlar gizli adaya geldik şu an. Onun avradını uçağa bak. Dur lan buradan keskin nişancıyla uçağa ateş edeceğim bizim uçağı.
Abi gel bin adaya.
Aa buradan X geliyor. O sen miydin? Aman kodumun uçağı. Patla lan. Patla lan top uçak seni. Aa Poyraz yine atlıyor oraya.
Ha, atlayan sen misin şu an? O zaman değilsen öldüreceğim. Bir dakika lan. Biri hopladı aşağı.
Ha, iyi oldu.
Kim öldürdü lan beni?
Ben iyi oldu sana. Sen şimdi şansını yap.
Ya, tırmanacağım lan ben uçağın üstüne.
Gel hadi git adaya gidelim.
Bekle beni. Lan şu piçin arkasından bir vuracağım. Poyraz arkandayım, seni vurayım mı? Tamam. Oğlum hem inerken hem de elime şey alabilseydim. Uçak orada. Kahrolası uçak.
Tamam gel hadi adaya savaşalım. Ya dur.
Bana ne?
Ya bak yapma.
Savaşacağız diyordun.
Hayır.
Ne yapacağız?
Bekle dedim sana. Aa.
Neredesin lan? Lan nerede bu? Oy doğurdunun nerede?
Adamım.
Ulan var ya, ilk keşke öldürseydim lan seni.
Ya senin intikamımı aldım.
Bekle lan, intikam neymiş göstereceğim.
Ya o adaya gelirken aa burada X varmış deyip beni öldürdü.
İntikam soğuk yenilen bir yemektir de orada ada yok ki, ben yanlış yerden hopladım. Neyse SMG'yi aldım. Lan orospular kendi kendinize niye öldürüyorsunuz?
Orospu beni vuracak.
Senin kafanı. Jalapeno seni. X. Ne kadar Allah belanı versin.
Aç.
Yine mi yanlış?